Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. on Şubat Pazartesi günü gündüz Bursa At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan düşüncelerimi paylaşacağım. Toplamda sekiz koşudan oluşan bir bülten bizleri beklemekte. Dolayısıyla bir tane altılımız var. Tahminlere geçmeden önce destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı sizlerden rica ederiz. Katkılarınız için teşekkürlerimizi de sunarız. Birinci koşuyla birinci dörtlü ganyan oyunları saat on dörtte başlıyor Bursa'da. Pazartesi günü üç yaşlı İngilizler dişilere ait bir maiden bin iki yüz metre kum pistte. Burada üç atın ön planda tutuyoruz. bir numaralı My Brunette Angel Cemal Tun'la aprantisiyle ilk şans atımız. Daha sonra dokuz numaralı Pearl diyoruz Nevzat Avcı'yla ve son olarak altı numaralı Huseyria Onur Atmaca. Sıralama bir dokuz altı birinci koşu için üç atla geçiyoruz. İkinci koşuda bankomuz var. yedili plase oyunları için beş atlı bir yarış. üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz kuma çıkıyor. Handikap on dört yarışta Kurtel Ekürisi'nden üç numaralı Distance Runner'ın Mustafa Çiçek'le kazanmasını bekliyorum. Bankomuz olacaktır burada üç numaralı Distance Runner. Üçüncü koşuyla saat on beşte altılı Ganyan Bursa Hipodromu'nda başlayacak. Handikap on beş, dört yukarı İngilizler iki bin metre kum piste çıkıyorlar. Bu yarışta e, biraz kalabalık tutmakta fayda var. üç numaralı Majestic Endeavor'la başlayacağım Nevzat Avcı idaresinde. Rakibi ekürlerden iki numaralı Bellicosa Enes Bozdağ aprantisiyle ve daha sonra bir numaralı Overtown Kaan Can Gökçe ile yazılması lazım. Öncelikle daha sonra yedi numaralı El Robar Ali Yıldız'la ve sekiz numaralı Line of Honor'da Cem Altun'la uygun kilolarından dolayı yazılabilecek diğer şanslı isimlerdir. Sıralama bu yarış için üç iki bir, daha sonra yedi ve sekiz şeklinde beş atlı bir önerimiz bulunmakta. Dördüncü koşuya geldiğimizde şart dört, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum piste çıkıyor. Bu yarışta bizim favorimiz ve önceliğimiz iki numaralı iki numaralı Alpan. Evet, iki numaralı Alpan Ali Yıldız'la ilk atımızdır ki son yarışında kazanmıştı. Mesafenin uzaması lehine olduğunu düşünüyorum zaten son Alp yavrusu olması sebebiyle ki son yarışında bin sekiz yüz kumda kazanmıştı. Ee, devamlı Ali Yıldız biniyor, son üç yarıştırda iki birincilik çıkarmış. İlk atımızdır. Rakip olarak burada iki numaraya geçen yarışında sizlere verdiğimiz bir numaralı Ediz Barış'ı yine önermek istiyorum. O yarışına pek ölçü almıyorum. Ee, burada Mehdi Altın aprantisiyle ikinci atımızdır. Sonuçta bir Tamerinoğlu yavrusu olup bu tarz uzun mesafeleri iyi koşmasını beklerim. Daha sonra üç numaralı Baba Çakmak Enes Bozdağ aprantisiyle ve altı numaralı Köycü Bey'de Mustafa Çiçek'le geniş oynayanlar düşünebilir. İkinci ayak olan dördüncü koşudaki sıralamam iki bir üç altı şeklinde oldu.
Beşinci koşu üçüncü ayak kısa vade altı dört yukarı İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Bu yarışta bankomuz geliyor. dört numaralı Aplicateo Proteo Akın Sözen'le e, uygun rakipler arasında kazanmasını bekliyorum. dört numara bankomuz üçüncü ayakta Bursa'da. Dördüncü ayağa geldik. Handikap on beş bir yarış. dört yaşlı Araplar bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Burada favorimiz iki numaralı e, Hızlı Çocuk olacak Mustafa Çiçek'le, rakibi üç numaralı burada Lazman olabilir. E, ve son bir isim daha on numaralı Bibaşa İbrahim Sefa Söğüt'le elli bir kilonun avantajıyla e, yazılabilir. Sıralama iki, üç, on şeklinde dördüncü ayak için Bursa'da. Yedinci koşu beşinci ayağa geldik. Bu yarış ise bir meydan dişi üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kuma çıkıyorlar. Burada favorimiz bir numaralı Crunch Time olacak Mertcan Çelik'le. Rakibi iki numaralı çıkıyor Pia Tolga Yıldız'la. Daha sonra altı numaralı Nur Özge diyoruz Cemal Poso'yla. Ve son isim de yedi numaralı Perimina Nevzat Avcı'yla. Sıralama bir, iki, altı ve yedi şeklinde oldu. sekizinci koşuya geldik. Son yarış handikap on beş bir koşu. dört yukarı Araplar bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Bu yarışta favorimiz iki numaralı Dilşah olacaktır. Bu safkan e, son yarışını ölçü almıyorum. Recep Ketme aprantisiyle birinci atım. üç numaralı Ardahan Onur Yıldızlı rakibi dört numaralı Avcıoğlu Nevzat Avcı'yla yazılır. Ve son olarak yedi numaralı Ulu Fırat Mustafa Çiçek diyorum. Son koşu Bursa'da iki, üç, dört, yedi şeklinde oldu. Evet, Bursa'daki sekiz koşuyu hızlı bir şekilde yorumladık. Bu videonun arkasından akşam Şanlıurfa'da da sekiz koşulu bir bülten var. O tahminlerimizi de bu videonun arkasından kanalımızda dilerseniz izleyebilirsiniz. Vakit ayırıp bizleri değer verdi, verip dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla videoya desteklerinizi bekliyoruz. Tabii ki bu tahminler e, yarışlardan bir yirmi dört saat önce paylaşıldığı için sizler de kendi görüşlerinize göre mutlaka değişikliklerinizi yapmanızı öneririz. Onun dışında şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Haftanın ilk günü zor bir Bursa yarış programı bizleri bekliyor. Umarım faydalı olabiliriz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.